İbatek Fuarı iki yılda bir düzenlenen pastacılık e, ürünleri ve makine ekipmanları anlamında e, Türkiye'nin en önemli fuarı. Hem bu yerel pazarda, Türkiye pazarında hem de e, çevre ülkelerdeki alıcıları e, buluşturan, üreticilerle alıcıları buluşturan önemli bir organizasyon. Bu yıl geçen e, iki yıl önceki gibi çok hareketli e, ve verimli bir fuar oldu. Biz de Kent Boringer olarak Türkiye e, pazarında Türkiye'nin her tarafındaki bayilerimizle ve işbirliği ortaklarımızla birlikte buluşma imkanımız oldu ve hem yeni ürünlerimizi sunma anlamında bizim için bir fırsat oldu. Hem de mevcut olan piyasa durumunu, mevcut yapımızı bayilerimizle pazarın durumunu istişare etme anlamında da bizim için önemli bir fırsat oldu. Bu arada tabii yeni fırsatlar, yeni düşünceler, yeni projeler anlamında burada bulunmak hem bu yapmış olduğumuz görüşmelerde bizim için de önemli mesajlar çıktı. Bu bağlamda bu fuarı sektör adına çok verimli olduğunu düşünüyorum.
Soit Grup bünyesinde gıda sektöründe kaç firma var? Kent Boringer markanız var, Aysan Yağ var.
Bizim iki ana faaliyet e, üretim kanalımız var. Birincisi sıvı yağ grubu ve katı yağ grubu. E, yağ üretim tesisimiz Edirne'de. E, burada hem likit yağ anlamında ayçiçek yağı, mısır yağı, kanola yağı, kısmen zeytinyağı ve e, pastacılık ürünleri ve kızartmalık yağ anlamında palm yağı üretim tesisimiz var. E, bunun dışında e, pastacılık ürünleri, perakende ve ev dışı anlamında ve e, E D T ürünleri dediğimiz hem tatlı grubunda hem tuzlu grubu ürün grupları olsun. Burada ürün sayısı çok fazla. Aynı zamanda e, kremalar, yine pastacılık anlamında fındık kremalar olsun, waffle'lar olsun, dondurma sosları, toppingler, bunlar da diğer alt başlıklarımız. E, biz yurt içinde tüm Türkiye'de hem perakende hem ev dışı olarak bayilik ağımız var, ekibimiz var. Bu e, organizasyonu yöneten. Tabii bunun yanında ulusal kanalda da, ulusal marketlerde ve e, çalışmalarımız oldukça fazla. Aynı zamanda biz, e, firmamızın yurt dışı bacağı da güçlü. E, yüz otuzdan fazla ülkeye ihracat yapıyoruz. Aynı zamanda Amerika'da da bir şirketimiz var. E, ve oradaki iş ortaklarımızla Amerika pazarındaki ulusal marketlerde projeler, ürünler gerçekle, e, geliştiriyoruz ve orada da son beş yılda ciddi bir atılım gerçekleştirmiş durumdayız. E, firma olarak pazar odaklı hareket ediyoruz.
Yani pazarın gerekliliklerini, pazarda ürünümüzü tüketici buluşturana kadar ve buluşturduktan sonra bunun sürekliliğini sağlayab- sağlayana kadar devamlılığı sağlamak anlamında her türlü çalışmalarımı arka planda yapıyoruz. Ee, bunun arkasında güçlü bir ekibimiz var. Sahayı iyi okuyan, dinamikleri iyi gözlemleyen güçlü bir ekibimiz var. Ee, böylelikle işin e, geleceği anlamında neler yapabileceğimizi, daha farklı sektörlerde neler oluşturabileceğimiz anlamında da e, takip eden e, proje geliştirme, arka planda proje geliştirici arkadaşlarımız var. Dolayısıyla biz e, olabildiğince istihdamı büyütmek, e, genişlemek, yatırım yapmak, katma değer üretmek, katma değerli ihracat yapmak, edindiğimiz tüm kazanımlarımızı yine ülkemize yatırım olarak döndürme anlamında elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ee,
Ya Aydın Bey, yüz otuz ülke dediniz, yani dile kolay, yani dünyada ayak basmadığınız kıta kalmamış. Yani Türk ürününü, Türk gıda s-, sanayicisi olarak buralara götürüyorsunuz. Ee, bunu nasıl başarıyorsunuz?
tabii bu bir süreç. Ee, yaklaşık yirmi beş yıla yakın ihracat birikimimiz var. Özellikle e, yurt dışında yine ulusal fuarlarda e, yerimizi alıyoruz her yıl. E, bunu düzenli olarak gerçekleştiriyoruz. Farklı e, iş ortaklarıyla buluşma fırsatı oluyor. Bizim e, minimum her yıl on yurt dışı en, dünyanın en büyük gıda fuarlarında yerimizi alıyoruz. E, yurt dışında süreç içerisinde geliştirdiğimiz distribütörlüklerimiz var. Dediğim gibi pazar odaklı çalıştığımız için her bir pazar bugün nüfusu bir milyonun altında da olsa, yüz milyonun üstünde olsa her pazar bizim için önemli. O pazar içerisinde biz neler yapabiliriz? Hangi ürünleri sunabiliriz? Kimlerle işbirliği yapabiliriz? Nasıl projeler geliştirebiliriz? Ve burada işin devamını nasıl sağlayabiliriz? Sürekli bunları düşünüyoruz, projelendiriyoruz. Her pazara göre de stratejiler belirliyoruz ve ekibimiz, arkadaşlarımız bu pazarları düzenli olarak ziyaret ediyorlar. E, rafları takip ediyoruz. İşin e, eğer endüstriyel boyutunu tedarikse yine burada iştiharelerimizle, ziyaretlerimizle pazarın analizini yapıyoruz, değerlendiriyoruz ve stratejiler geliştiriyoruz. Bu tabii e, en önemlisi burada sürdürülebilirlik. İhracat uzun soluklu bir iş. E, tabii bunu sağlamak e, bu birkaç yılda olacak mesele değil ama e, burada en önemli şey sektörde e, bu işi yapacak, bayrağı taşıyacak yönetici arkadaşlar geliştirebilmek, geliştirebilmek, bu e, bakış açısını onlara kazandırmak ve ekibi bu bağlamda da büyütmek. Bu da bizim tabii diğer bir sosyal e, yönümüz. E, Kimi ülkelerde mevzi e, mevzi elemanlarımız, eleman dediğimizde kastımızı yanlış anlaşılmasın, bölge yöneticilerimiz bunlar. Çünkü bizde herkes asker. Burada herkes çalışan, çünkü bizim bir title'ımız yok.
İhracat neferleri hepsi.
Neferleri, bu arkadaşlarımız bölgelerde bizleri temsil ediyorlar. Burada bizim kültürümüzü, şirketimizin kültürümüzü, kendi kültürümüzü, oluşturduğumuz kurumsal kültürü yurt dışında temsil ediyorlar ve işi geliştiriyorlar. Biz bu anlamda yetenekli iş gücünü ihracatını yapmış oluyoruz. Yani e, burada bir beyin göçü değil ama değil düşünülmesin. En önemli şey burada temsil ve şubeleşme, yurt dışında şubeleşme, yurt dışında temsil etme, doğru temsil etme. Bunlar e, bu çalışmalarla birlikte yurt dışında edindiğimiz bütün kazanımlarımızı, ihracatında edindiğimiz katma değeri yurt dışında tekrardan yatırıma dönüştürüyoruz. Bu bir döngü. E, böylece istihdam olarak da çalışan sayı olarak da büyüyoruz, gelişiyoruz. Bu da bize mutluluk veriyor. Bizim kültürümüz bu.
Evet, e, biz sizi canı gönülden tebrik ediyoruz. Yani her fuar ziyaretimizde takip ettiğimiz, röportaj yaptığımız firmaların böyle büyüyerek, ihracatını arttırarak, kademe kademe yükselerek bu başarıyı elde etmesi bizi canı gönülden sevindiriyor. Tebrik ederim sizi.
Teşekkür ediyorum.